Gençlerimize, vatandaşlarımıza boş zamanlarını değerlendirmek adı altında çeşitli faaliyetler düzenliyoruz. Bunlardan özellikle Gümüşhane yöresi halk oyunlarına vatandaşlarımızın, gençlerimizin yoğun ilgisi var. Şu anda Halk Eğitim Merkezi'nde, Meslek Yüksekokulu'nda, liselerimizde e, halk oyunları kurslarımız devam etmektedir. Merkezimizde olan halk oyunları kursu haftada üç gün, hafta içi beşten sonra ve cumartesi öğlene kadar yirmi kursiyerimizle devam etmektedir. Kursiyerlerimizin oldukça kursa yoğun ilgi gösterdikleri ve hevesle geldiklerini göz, gö- gözlemekteyiz. Bunun yanında halk oyunları bağlama, gitar kurslarımızda hafta sonları yine yetişkinlere ve öğrencilere yine devam etmektedir. Bu kışın uzun günle, gecelerinde özellikle siz vatandaşlarımız mesai sonrasında merkezimize gelerek bu kurslarımıza devam etmektedirler.